Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta My Tycoon oynayacağız. Bir kısmı yapmışım. Bugün doktor yani Hospital Tycoon oynayacağız. İlk şuraya koyalım bakalım. Sonraki geçici. Bugün iki katını yapabileceğim sadece. O kadar özetli. İlk rozetimizi aldık. Bakalım şimdi. Buraya bastıkça para geliyor. Bakın adam hemen 150 TL oldu bile. Az önce 100'dü. Şimdi 150. Bir, bir, bir. Oldu. Arkadan ses gelirse de çok kusura bakmayın. Lütfen. Hadi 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 hadi. Bak. 400 450 ve 500 alayım şunu da. Şuraya koydum. Hadi. Ne yapayım, duvarı çatmak da önemli. Baksanıza. Karşı hiç kimse girmemiş gibi. Bunlar şu anda sarı kişi 5 6 8 neyse. Bu arada Roblox için Best to the Bob yani şurada göstereyim. Şurada en başta. Para birikmedi. Hemen şu 500'ü almak için. Bu arada kılıç da veriyor size elinize. Biriyle savaşmak istediğinizde. Hemen bir, iki daha. Hadi bir, iki daha, bir, iki daha. Hadi hadi hadi. Hızlı. Öf, 450. Para yeter bu bana. Yeter de artar bile. <laughs> Aldık. Öf, 70 dakikalık. Neyse. Yükselmek istemiyorum. Ben de kıyafet bile almıyorum genellikle. Neyse. Almadığımdan yani o yüzden. 1500 mü? 1350. Ay kafam karıştı. 1500 işte. Orada 1350 neden yazıyor anlamadım ki. Bir kaynağı birikti. Bence para veriyor ha. Müşterim kaldı. Yazık, parama yazık. Bismillahirrahmanirrahim, savaşmaya geldi. Ne istiyorsun ya? Bir savaş takmayacağım. Ne istiyorsun? Senin hiçbir şeyin yok mu? Ne yapıyorsun? Ne yarışacak ha? Utanmazsa gelecek çalış. Çocuğum senin şeyin yok mu ya? Bir çalışayım.
Oraya geçemiyor. Ölmem lazım. Oraya geçerse ölecek. Bismillahirrahmanirrahim. O ne ya? Evet, buralar odalar odalar yapacağız. 500 TL oluyor bir yere. Pardon, bitmiş. Bismillah, arkadan bıçaklayıcı çıktı. Senin ayıp ya. Ne öldürüyorsun? Bir tane vuracağım, bir tane vuracağım. Git bakayım. Git. Kovalayacağım ha. Nereye kalkmaz la. Kalkmaz, gel buraya. Seni pislik seni. Gel buraya, gel gel gel. Öldüreyim seni. Gel, nereye kaçıyorsun? Oraya kaçacak yer mi var? Gel buraya, gel buraya. Gel, öl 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 öl. Seni pislik adam seni. İnsanın ne kadar pislik görüyorsun değil mi arkadaşlar? Acımasız acımasız ya. Ne kadar pislik. Kızlar ayağa kalkmaz, kalkmaz. Kimse kızlarımızı ayağa kaldıramaz. Neredeyiz? Done Allah'ım, done done. Uf, 5000'i vereyim bari. Gitti güzel paracığım. Yine rozet kazandık. Ne kadar rozet olursa o kadar iyidir. 3000'i çok merak ettim ama ondan önce... Aa, yine rozet. Şu 500'ü bir yapalım rozet olarak. Şuraya geçecektim, öldürdü beni, çok gıcık etti. İnsanları öldürürseniz ne olur öldürmezsiniz yani arkadaşlar. Ne amaç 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 ne amaç. Yine geldi başının belası. Git şuradan. Allah'ım bak geldi yine ya. Benim sinirimi bozuyorsun sen, seni gebertip bak. Hadi bir vur. Neyse. Alalım. Şunu alalım. Gitti güzel param ya. Ne yapıyor bu Allah'ın delisi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sabah da okuldan geliyordum arkadaşlar. Arkadaşım Cemre ile. Gitti korktu. Mezarda küfür ettirdi bana bir tane adam. Ne olur sormayın. Dibimizden geçiyor. Biz kaldırımdan yürüyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar biz dibimizden, tam dibimizden yani bir ayak mesafesiyle bir tane araba geçti. Kaldırımın üstünden gitmiyor. Kaldırımın tam yanında ezecek bizi ya. Sağa sol viraj yapıyor. Çok sinir oluyor. Viraj diyecektim. Viraj dedim. Bu ne ya? Bunu takacağım.
Bunu takarım. Hiç güzel olmadı, bunu takacağım. Nereye geliyor Allah'ım? Bak yine geldi baş belası. Vurarım ha. Vurarım. Vurarım. Gıcık ha. Seni gidi seni. Ayıp denilen bir şey var. Oha, 23 mü? Ben bu yeri nereden öğrendim dediğinizi duyar gibiysem bu bir oyundan öğrendim arkadaşlar. O güzel oyunlar oynuyor. Ben de oyunlara giriyorum oradan. Ben kanalda yeniyim yani. Bu 3. videom ya da 4. videom bilmiyorum. Aa işte 1500 bir şey var arkadaşlar. Çok az bir şey gördüm. Allah'ım, odaya başladık. Bakın azıcık gelişti. Daha yeni müşteri geliyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Gelmeyin arkadaşlar daha. Gıcık mısın sen? Vurayım sana. Ne istiyor? Bir şey çalacak gibi çok korkuyorum. Onları çalacağım. Bunları çalacağım. Neden? Neden? Benim para bitiyor yine. İlk odamızı yapalım mı? Hadi yapalım. Ben buraya getireceğim. O hastalar çok uzun bir şekilde duracak. Dur ablanın şey söyleyelim. Ablacığım merhaba. İyi misin? Karnım ağrıyor. Tamam, birazdan odalarımızı yapar yapmaz geleceğiz, tamam mı? Tamam. Tövbe tövbe, ne tutuyorsun lan sen elinde? Pislik. Böyle küfür etmiyorum genelde. Ama çok etme. Onu almamak için tabii sırf duvardan zıpladım. Para kalırsa. Öf kim be? Aa, 700 daha geldim. Açın kapıyı. İşte bir oda aldık. Evet, her şey pahalı. Bugün iki kat yapacağım dediğim gibi. Yapıp bitirebilirsek hadi bu katı bitireceğim. Birazdan yine video çekerim herhalde yani. Ya sen neden gıcık mısın? Başımın belası mısın? Geberirsin. Ne istiyorsun? Ne? Gel buraya. Valla paramparça gideceğim adama. Bana sandalye aldırdı ya. Dur şu abla çok acıyor canı. Ablacığım buyur sen geç istersen. Teşekkür ederim. Tamam koş. Koş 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 koş. Şimdi ilk Ya sen ne istiyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Allah, abla. Biz burayı nasıl bitireceğiz ya? Ay yine Allah'ım rozet rozet rozettir ya. İlk bunu alalım. Oh kapı kafam ağrıdı. Kafam. Bu ne? Bismillah. Buraya da gelen çok olacak. Ama bizim öncelikle para gerek. Para öncelik. Ben daha değemiyorum ya. Aldım artık. 100K ne ya? 100K mı toplama paramı anlamadım. Ayrıca ikide bir rozet geliyor. Bu benim gıcıma geliyor. Farkında mısınız? Tane vuracağım. Ne istiyor bu adam ya? Para verdik. Da gelemeyeceğim. Seni öldürdüm de. Hiç gelemeyeceğim. Hiç. Kaç? 3500. Sesim çıkmamıştı. Ne yapalım? Şuraya bir tane can koyalım, tamam mı? Mis gibi. Ya siz ne için geliyorsunuz? Yemek yemek için mi geliyorsunuz? Hastanede yemek kaynağı var tabii de. Böyle gelmeyin ya. Bu abla bir saattir duruyor. Neyin var diyorum. Abla neyin var? Benim mi? Evet abla senin. Azıcık şu elin çok acı. Tamam seni alalım hemen. Sen tatlı. Abi senin neyin var? Tamam sen de geç bakalım. Aşağı ilk abi tedavi etmeyelim. Önce ablaya yaptıralım. Ablacığım şimdi sana tedavi uygulayacağım, tamam mı? Sonra çok bekleyecek mi? Şerif. Buradan da bir abi var. Abi iyi misin? Şimdi birazcık şey var. Tansiyon çıktı. Tamam abi ben seni hemen şey yapalım. Şöyle ağzını aç. Yeme! İnsanların tadı kalmamış. Abi ya. Şey yok. Adını bile unuttum şu an. <laughs> Ateş ölçeriyor ya. Oh. Ay canım acıktı ama ya. Az önce bir elimde o mis gibi şekerim. Sandviç yiyeceğim. Abla merhaba. Merhaba. Sandviç mi yemem? Sandviç lütfen. Buyurun. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Baba iki saat yiyor. Yam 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 yam. Bitti.
Oo, paracıklar paracıklar. Topla buraları. Minik minik manyak manyak manyak. Değil mi? Bu ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Sen neden nasıl öldün? Evet. Bekle kapıyı aç. Yemin olsun deli bu ya. Aklınıza sahip edin ya. Aklınıza sahip edin ya. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sen müdür olacaksın ha, ama buranın işlemcisi benim. Abicim sen yemek yemek için mi geliyorsun? Ablanın yanına otur. Şimdi orada abi yok mu? Utandım ya. Kimin olursun be? Soralım. Abla merhaba. Merhaba be. B mi? Merhaba. Buyurun. Açamadım ki. Aynen. Ablacığım merhaba. Ne yaparsınız? Ne istiyorsunuz? Bu hastane biraz deli hastanesi gibidir ya. Siz bu kıyafetleri nereden alıp da geliyorsunuz, biliyorsunuz? Onu çok merak ediyorum. Böyle gelmediğiniz nasıl oldu? Şurayı bitirelim artık ya. 5000 şuraya da verelim. Bak yine ya. Siz buradan geçiyorsunuz da nasıl geliyorsunuz ulan şu an? Ablacığım merhaba. Merhaba desene kız. Güç sıkıcı herhalde burada değil mi? Allah'ım. Ya. 3500 TL vereceğim şu 7000 TL. Aslında 7000 TL olmaz sandalye ya. Camlar 7000 olur. Camlar camlar. Ay ay. Para aldık kaçıp gidiyoruz ha. Şuraları bir bitirelim. Tamamdır bitti. Şimdi bu nereden çıktı ya? Bitti deyip yola çakacaktım daha. Oho ancak 3000 saat sonra biriktiririz 23.000'i. Ne yazsam en çok bu. Aslında eşit ama. Yatak aldık, duvar almadık. Bizim aklımıza bak ya. O kitap da bir yere gösteriyor ama ben işaretlemiyorum. Gıcığıma gitme ya. Ya 200 TL. Pıtı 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 pıtı.
Fıta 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 fıta. Seni alalım. Evet, 3000 kaldı. Neden hızlıca fakir fakir gidiyor? İnsanlar şunu 5000 TL veren yapar. Oha, müşteriler dolmuş. Merhaba, merhaba. Oha. Ben ne kadar çok umursamaz müşteriye benzer. Seni umursamaz kadın seni. Senin haddini bükeceğim şimdi sen. Merhaba. Merhaba. İnsanların biri düzgün olsa zaten ölecek. Bu abi ne yapıyormuş? Dur oturayım bari de. Doğru konuk geldi. Merhabalar. Kışlan buradan. Hatta siz birine şey yapar mısın? Aa, kız gelmiş. Nasıl öldün kız sen? Açıyorum ha. Of, kapıyı kilitlemeyeceğim ya Rabbi ya. Para geldi mi de acaba? 23.000 bin. 100 TL'm kaldı ya. Ya bunun için mi? Kız sen neden ölüp duruyorsun? Videomuz burada bitti diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bitiremeyeceğiz. Ama 5 dakika sizin için 5 dakika daha vereceğim. Allah'ım. Ablacığım iyi çalış, tamam mı? Senden para gelecek. Tamam ablacığım. Ne biçim ses kız? İncecik ışıklar geliyor bakın. Neye taklit etsin? Ha. Arkadaşlar genelde böyle kuşların papağanları ince kalın ses olur ya, onun bir incesi, çok incesi yani. Neden oradan emekli verdiyse farklı bir şey işte. Çok para istiyorsunuz bir kapı için ya. Çok para ya, çok. Şimdi bak, burada bizim kimi öldürdüğümüzü söylüyor. Peki gitti beni öldürdü. Bakalım burada yazıyor mu? Kaç kere öldürdüm çocuğu, yazık oldu. Şu kızı da öldürmek isterdim ama işte yani canım istemiyor, çok sıkıcı geldi kız. İyi, burayı da aldık ha. Mis mis.
Tamam. Herkesi karşı iki kişi orada beklemiş. Yazıklar. Buyur kardeşim, geç istersen sen önce. Santo Mobi. Ay ben neden oraya gönderdim? Santo Room 2. Ya kim gönderdi? Room 3 dolu mu? Bir yerde yanlış mı var? Öf, 8500 TL. Ya ne yapacaksın o parayı Allah'ım? Neyse. Hızlıca gidip gelelim. Ne dedin? Anlamadığım için onlara 8500 de buraya koyalım. Kaç kaldı? Ay çatı yapmamışız da, çatısız çatısız. Ayıp ayıp. Ya bunun için para verdim. Allah'ım. Allahu Ekber. Hadi bakalım, buna para verdik ama. Bu ne ya? Tuvalet mi yaptık? Küçük küçük yani. Oha, tuvalet için 5000 TL isteyen. Kazıkçı abi. Aa! Aldım gitti. <laughs> Ya ne kadar çok para çıktı, inandıramam Allah'ım. Tuvaleti de yapalım. Video kapanışını isteyeceğim maalesef arkadaşlar. Evet. Tuvalet yaptıktan sonra maalesef arkadaşlar vedalaşıyoruz. Bir sonraki videoma görüşürüz. Diyeceğim maalesef. Uf, neyse arkadaşlar, az kaldı. Az kaldı da az kaldı. Şöyle tuvaletin birini bitirdik. Bitirememişiz. Daha da para istiyor ya. Aç gözlü, ne koydun oraya? İstersen banyoda koysaydın. Bizden para almak için türlü türlü huy alıyor ya. Oo. Bu kadar mı para birikmişti Allah'ım. Alamamışım bile yarabbim. Kapanış kapı. Bir daha 3500 diyor Allah'ım. Tuvaletimi geri ver. Pis. 3500 TL alıp kapanış yapmak zorundayım maalesef arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Of. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Serilerin yine devamını getireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.